Komutanım kafamın içi berbat. Yemin ederim berbat. Ben tekrar Üsteğmen Serdar Türkmen olmak istiyorum.
Sen olsun zaten oğlum.
Değilim komutanım, değilim. Görmüyor musun beni? Mankurta çevirdiler beni. Valla ben neredeyim, kimim bilmiyorum komutanım. Ben tekrar tekrar yemin etsem, bordo bereli yemin edince insan sıradan biri olamıyor biliyorsun. Ben tekrar bordo bereli olmak istiyorum komutanım. Ne olur be komutanım, bana yemin ettir.
Özel kuvvetler yemin için. Rahat. Hazır ol. Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
vatanıma, milletime,
vatanıma, milletime,
bayrağıma,
bayrağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
silahıma ve görev arkadaşlarıma
silahıma ve görev arkadaşlarıma
her zaman ve her şartta güveneceğime,
her zaman ve her şartta güveneceğime,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
yaptıklarımla
yaptıklarımla
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
şehitlerimizin ve gazilerimizin
şehitlerimizin ve gazilerimizin
kanına ve şanına yakışır görev anlayışı ile
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetinde hazır olacağıma, öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin
öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma
çıkarları doğrultusunda kullanacağıma
namusum ve şerefim üzerine and içerim. Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Aslanım benim.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Bana bak. Sana bunu yapana bedelini ödeteceğiz, anlıyor musun? Ha? Söz veriyorum sana. Ama önce sen demir gibi ol. Çelik gibi ol. Kılıç gibi ol. Anladın mı beni? Kılıç gibi. Babam burada. Necati amca. Şimdi o gelecek buraya. Onunla konuşacaksın. Sonra da sağlam bir uyku çekeceksin. Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım.